Bir hakikat, güleriz ağlanacak halimize. Bir zaman Eskişehir Hapishanesi'nin penceresinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda oturmuştum. Karşımdaki lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek dans ediyorlardı. Birden manevi bir sinema ile 50 sene sonraki vaziyetleri bana göründü ve gördüm ki o 50-60 kızdan ve öğrencilerden 40-50'si kabirde toprak oluyorlar, azap çekiyorlar ve 10 tanesi 70-80 yaşında çirkinleşmiş, gençliğinde iffetini korumadığından sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Onların o acınacak hallerine ağladım. Hapishanedeki bir kısım arkadaşlar ağladığımı işittiler, geldiler, sordular. Ben dedim, şimdi beni kendi halime bırakınız, gidiniz. Evet, gördüğüm hakikattir, hayal değil. Nasıl ki bu yaz ve güzün sonu kıştır, öyle de gençlik yazı ve ihtiyarlık güzünün arkası kabir ve berzah kışıdır. Gençlik zamanının 50 sene önceki hadiseleri sinema perdesiyle şimdiki zamanda gösterildiği gibi, gelecek zamanın 50 sene sonraki gelecek hadiselerini gösteren bir sinema bulunsa, dalalet ve sefahat ehlinin 50-60 sene sonraki vaziyetleri onlara gösterilseydi, şimdiki güldüklerine ve gayrimeşru keyiflerine nefretle ve üzüntüyle ağlayacaklardı.